Siz mi geldiniz? Ben de tam kitabımı bitirmek üzereydim. Nasılsınız sevgili YouTube? Merhabalar. Merhabalar. Evet, yüzümde bir abone ol butonu çıktı. Bak bugün yine mükemmel bir video ile beraberiz. Mobil oyunları oynayacağız. Mobil. Bak son abone olanların isimlerini böyle koyacağım. İnşallah unutmam koymayı. İlk olarak bunu oynayacağız. Bu bizim Granny'e benzeyen bir şeymiş galiba. Bak bilmiyorum galiba. Bunu merak ettim. Bu teyzeden kaçacağız. Bakalım nasılmış abi. Mobil oyunlar genelde... Görüntü niye gitti? Tuzağı aldık. Geldik. Koyduk. Tuzağa mı yakalanacak şimdi teyze?
Ah, my hand!
Oo, oo.
Oh, so bad.
Oh, so bad. Ben bu oyunu daha farklı hayal etmiştim bu arada. Hayal ettiğim gibi değil. Kapıya artık kilit koymuş. Maymuncukla açacağız. Ne yapacağız şimdi salataya? He, salataya tuz katacağız. Yummy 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 yummy. Ulan kaşık kullan hayvan herif. Abi oyun hiç hayal ettiğim gibi değil ya. Şimdi ne yapacağız? Aa, kapıya tuzak kurmuş. Aa, bir şey buldum burada. Bu ne? Güzel bir şey aldık. Daha mı hızlıyım artık? Biz galiba yanlış yere geldik ya. Bu ne lan? Oh. Oğlum şu ne rahattır var. Ne oluyor, ne oluyor? Abi ipucu istemiyorum ya. Bırak. Aa! Bu oyunda hiç korkacağımı düşünmüyordum ya. Bir daha abi, bir daha. Bu sefer olacak. Çatıdan çıkabiliyor muyuz? Aa, harbiden çatıdan çıkılıyor. Oy. Kardeşim spor yapıyorsun. Vay vay vay. Peki bu teyze gibi olur muyum ben spor yaparsam? Bana biri bunu hemen acil söylesin. Oo. Geliyor. Teyzem geliyor teyzem. Oo, this is the Baba Joy. Teyze gidiyor. Oh, tarihi eser kaçakçılığı var. Teyze geliyor, teyze geliyor. Oh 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 oh. Görmedi, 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 görmedi. Oo, bir şey bulduk. Ne olduğunu bilmiyorum ama elbet işe yarar. Ah, crowbar'ı buldum. Teyze nerede ama onu bilmiyorum. Yukarıda. Televizyonu kıracakmışız oğlum, ben niye aşağıya okumuyorum? Televizyon burada değil mi? Lan reklam. Aa, kırdık. Oh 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 oh. Tuzak var. Aç kapıyı. Aç kapıyı gardiyan. Oo, kaçtım. Kapını da kapatayım teyze, açık kalmasın. Hadi Allah'a emanet.
What happened to my TV?
My favorite show. <laughs> Bu ne? İstemiyorum, sağ ol. Bu oyunda VIP niye alırsın ya? Ve 4 dolar. İşte bu. İşte bu. Eskiden yalan söylediğimiz yaşlara geldik ya. Bu oyun benim küçükken favorimdi bak. Vay be. Oğlum ne oynardım var ya. Bak direkt level atladık bile. Şurada bir yerde bir hazine oluyordu bak. Nerede o? Allah. Ya buna mı öldüm gerçekten ya? Oo, level atladık yine. Oo, bu şey çok iyi oluyordu bak. Şöyle insanlardan birazcık. Oh, burada hazine. Aa, sokma. Dur. Açlıktan öleceğim. Hayır. Hala yaşayabilirim. İmkan var hadi. Hadi dostum. Yes be. Düşünsene sahilde yüzüyorsun ve bu sesi duyuyorsun bir anda. Sonra biri geliyor böyle atlıyor ve seni yiyor. Bu ne oğlum?
Ya bu oyunda bile nasıl bu kadar beceriksiz olayım? Reklam izleyeceğim. Tak! İnsan bunu kıramıyorduk galiba bu boyla. Tak! Aa, bu elemanı hatırladınız mı? Oy! Önüme geleni yiyeceğim. Oh! Oh, yedik! Oo, her şeyi yiyeceğim, her şeyi yiyeceğim. Allah seni kahretme bücür. Buradan geçer miyim? Vallahi geçerim bence. Hop. Ananı. Alıyorum. Alıyorum. Artık babayız. Ananı. Bu beni yer. Kaç. Ne zaman doğdun? Bilmiyorum. Oğlum bu doğum yılları ne? Bu yılda doğan var mı? Ne zaman doğdun diyor. Yok mu daha başka yıl? Ha varmış, pardon. Pardon. 93 olsun ya. Bugün de 93 olsun. Bak bak gariban. Gariban. Besleyeceksin abi. Bunu böyle garibanları besleyeceksin. Bir de yıkayalım kardeşi. Oh oh. Tertemiz oldu. Bokunu da temizleyelim. Pu'yu seviyorum ben ya. Bir de Pu'daki oyunlar da güzel. Aa, giydirebiliyoruz değil mi lan? Oğlum lan. Bizde bunlar yok. Çok pahalı. Abi bu bıyıklara hiç girmeyelim. Zaten en son <laughs> bıyıklı bir tane abinin yüzünden sıkıntıya girdi kanal. Yapma. Abi işte benim oyunum ya. Nasıl sürüyoruz? Ha böyle. He, bunda fren yoktu. Şimdi hatırladım. Bu tarz oyunlarda iyi olduğumu zaten biliyorsunuz. Çok hızlandı, çok hızlandı. Yavaşla, yavaşla, yavaş. Oğlum kolaydı diye hatırlıyorum ben. Bu zormuş ya. Sıçtık. Oo! Oo, gördünüz mü? Bu ne? Bu çok kolay. Ben niye rezil oldum ya yine? Tamam bu kolay. Bak bu tarz oyunların... Abi bu kadar zor olmamalı bu oyunlar. Çocukken oynuyordum. Nasıl şimdi oynayamam? Abi kafayı yemek üzereyim. 10 yapacağım. Bu videoda 10 yapacağım bunu. Hadi lan. Hayır. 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 5 oldu. Dur 10 olacak. Olacak. Allah'ım ne olur yapma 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 yapma. Galiba yapıyorum. Anam. Yaptım be. Yapamaz diyorlardı. Hatta bir şey demişti. Çık çık bu oyundan. Bu oyun ne lan? Bil ve fethet değil mi bu? 8 2'ye böl 4, 4 5 daha 9. Oh, YKS de yaklaşıyor. Hazır antrenman oldu bana. Seç abi burayı. Burayı seç. Brezilya futbol takımı amberinde 3 yıldız var diye biliyorum Brezilya'da. 5'miş. Götten attım. Ama güzel attım. Mona Lisa tablosunun hangi Rönesans döneminde Leonardo da Vinci. Salladım gitti. Doğru mu? Doğruymuş bak. Kur'an'da kaç cüz vardır? Abi bilmiyorum. 28 mi? 30. 45. Vay dinsiz. Biz yaklaştığımız için kazandık, hem de öğrenmiş olduk bak. Aşağıdakilerin hangisi tatlıdır? Puding tabii ki de. Bu ne kadar kolay soruyor bunlara. He, şimdi artık herkes bölgesini aldı, kapışmaya başlayacak. Hazır mısın? İlkokul seviyesinde toplama çıkarma işi gibi işlemleri abaküs. Bak bir sonraki soru çok önemli. Brezilya toplam kaç kere Dünya Kupası'nda? 2 kere.
Gitti ya. Ya abi bunlara niye kolay soruyor? Hangisi resim terimidir? Bana gelenler hep zor. Antalya'nın plakası 06. Ankara mıydı lan o? 07. Salak. 6 olur mu? 7. Ben burayı alacağım abi, kafaya koydum. Bana dokunmayan bin yaşasın. Yılan. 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 Civanın simgesi kaç karakterdir? Civan'ın. Civan'ın simgesi. Civa. Civan mı civa mı? 3'tür. Kral bildi. Bilemedi ama kazandı. Bana saldırıyorlar. Girit hangi ülkeye aittir? Yunanistan. Motorlu taşıtlarda vergisi kaç taksitle ödenir? 3 taksitle ödenersin ya. 12 taksit de olur. 3'tür 3. 3. Salladım. Yes. Güzel. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Ülkemizi koruyoruz. Misafir kazandı. Yani ben. Misafir benim. Ülkemizi kurtardık. Aha. Yapay zekayla ufak bir kapışma. Abi satranç oynamayı da unuttum ya. Ben bunu yersem bu bana bir şey yapar mı? Hiçbir bok yapamaz. Ha, senin niyet belli oldu hocam. <laughs> Yapay zeka. Nasıl yemiyorum? Göt etti beni. Aha. O zaman asıl oyunuma geçebilirim. Hadi bakalım. Ha, evet. Onu unuttum. Şimdi benim atımı da yiyecek bu. Tamam, sen onu yersen ben de bunu yerim. Atımı buraya alsam yiyemez. Sonra gelip kaleyi yesem. Akıllı adam. Yapay zeka abi işte gelişti gelişti. İstediği kadar gelişsin ama insan zekasıyla kimse kapışamaz. Yedim ben seni. Nasıl yemiyorum? Nasıl yemiyorum? Şöyle yaparsam. Aa! Abi artık ben bu fili yiyeyim ama. Nasıl yiyemiyorum? He, kale. Aferin. Helal olsun dostum sana. Helal olsun. Ben kitabımı okumaya devam edeceğim. Görüşürüz.